Bir eğlence. Yar bana bir eğlence medet. Yahu nerede bu Karagöz? Nereye gitmiş ola ki?
Bıy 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 bıy.
Aa, nereden geldi ya o ses? Karagöz'üm neredesin?
Ya işte buradayım. Kör müsün nesin? Bıy bıy bıy.
Allah Allah! Acaba buradan mı geldi bu ses? Karagöz'üm neredesin? Sarnıca mı sığındın?
Sarnıçta yılan dadandı. Ben camiye saklandım. Bıy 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 bıy.
E hani? Neredesin yahu? Camideyim demiştin.
Hangi camiyi sormadın ki köfte bu? Ara ki bulasın. Bıy bıy.
Tamam. Söyle hangi cami, geleyim ben de oraya.
Camiden dön şimdi sola. Düz kaptır aşağıya. Bıy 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 bıy.
Yahu hangi hangi aşağı? Neredesin iki gözüm?
İkili var bir gözüm. İçinde de koskoca gözüm. Bıy bıy bıy.
Vallahi ben yoruldum. Evinin önüne dönüyorum. Bekliyorum seni. Gel bak ne buldum, iki vakte zengin edeceğim bizi. Sayıyorum bak ona kadar. Çık ortaya hadi. Bir, iki.
Bre utanmaz karı. Ayıp değil mi içinde el alemin elli?
Karagöz'üm hoş geldin. Ama senden hiç beklemezdim bu oyunları, saklambaçları.
Ben de anlamadım Hacı Cavcav. Var bu perdede bir gariplik. Sırtımda bir çubuk vardı da gitti geldi devasa bir hafiflik. Dedim işler değişmiş, bir oyun oynayayım şu kerataya. Ama oyun yine sendeymiş. Söyle ne getirdin bana?
Olsun Karagöz'üm olsun. Keyfini hiçbir şey kaçıramaz bugün.
Dededen miras bir haritam vardı, cihanın merkezini gösteren. Derlerdi Karun gibi zengin olur makinayı bulup o yola eren. Harita bendeydi de meğer makinası kapalı çarşıdaymış. Bastım akçeyi, aldım aleti. Şuradan döndüm mü köşeyi, yık perdeyi, gör sefahati.
Kimmiş bu Harun? Neymiş o alet? Yavaş dön köşeyi, kaçırma neşeyi.